Herkese selam. 2020 yılının karanlığını kapatıyoruz. 21 Aralık'tan itibaren Güneş Oğlak Burcu'na geçecek. 30 Aralık'ta bizi bekleyen bir dolunay var. Hatırlarsanız 2020 şifreleri bolca çözdü. Birimizi değil hepimizi ilgilendirdi. Bu kitabın karanlığını, Covid'in kırmızı rengini esir olduk. Şimdi neredeyse son günlerini yaşıyoruz. İnsan eliyle yapılmış Covid'in, yani virüsün insan eliyle kurtuluşuna şahitlik edeceğiz. Ama öncesinde yaşayacaklarımız var. Yılın başında yaşanan tutulmayla birlikte gerçekleşen dolunay şimdilerde ise aynı dolunay fazıyla kendini kapatmayı planlıyor. 30 Aralık 2020 tarihlerinde Türkiye saatiyle sabah saatlerinde gerçekleşecek Dolunay'ın ev sahibi tabii ki yengeç. Yengeç biliyorsunuz ki ülkemizin aynı zamanda yükseleni. Bu demektir ki dünyada biz konuşulacağız. En önemlisi de su burcunda gerçekleşecek olması ülkemizin denizleri konuşulacağı anlamına geliyor. Bir de yanı sıra Amerika'yı yakından ilgilendiriyor. Amerika'nın kuruluşundan itibaren baktığınızda Plüton'u Oğlak'tır. Dolayısıyla ülkemizin yükseleni ve 7. evi Amerika'nın da yanı sıra kendi haritasındaki Plüton'un da aktif olacak Güneş'in Oğlak ve Yengeç aksındaki karşıtlıkları aslında bugüne kadar bize ne yaptıklarını öğrenmemize yardımcı olacak. İnanılmaz haber akışıyla karşı karşıya kalacağız. Bu dolunayın etkisini 21 Aralık'tan itibaren görmeye başlayacağız. Nerelerde derseniz ülkeler arası ilişkilerde görmeye başlayacağız. Tarıma olan ilginin artmasıyla görmeye başlayacağız. Uluslararası sınırların tekrar konuşulmasıyla görmeye başlayacağız ve diplomasinin masaya yatacağını işaret ediyor. En önemlisi ise tabii ki hava sahaları. Yılın başında kapanan hava sahaları yılın sonunda da aynı fazda gerçekleşen dolunayla birlikte kapanacağını işaret ediyor. Ekonomik gelişmelerin daha çok dünyada konuşulurken diğer yandan da yeni aşı türlerinin çıkacağını vurguluyor. Ama aslında 2021 5 Ocak'ta başlayacak. Ta ki 5 Ocak 2021'e kadar bu dolunay bizi bolca duygusallık verecek. Ani haberlerle ilgili günlere doğru gidiyoruz. 2020 başladığı gibi bitecek ama inanın, aklınızda olsun, buna inanın diyorum ki bu kelimeyi de çok söylemem. İnanın bitecek. 2020'nin hızlı gelen hızlı gider sözünü hatırlatacak bize. Yani 2020 yılında kim nereye geldiyse hızla kar gibi eriyip bir şekilde tarihin tozlu sayfalarına karışıp gidecek. Çevrenizde 2020'de bir anda popüler olmuş birileri varsa işte sorun aslında önce onların. Yengeç burcundaki bu dolunay aslında birazcık insancıl taraflarımızı ortaya çıkarırken diğer tarafta da insan sığlığı da ortaya çıkaracak. İşin açıkçası dünyada birçok köşesinde bugüne kadar gizli kalmış ama bir yerde konuşulan tarikatları konuşacağız. Tarikatların kendi arka bahçelerini ekranlara yansıtışını göreceğiz. Aslında biz kolektif olarak baktığınızda birimiz değil, hepimiz çok enteresan görüntülere şahitlik yapacağız. Güçlü bağları ve dostlukları olan holdinglerin evlendiğini duyacağız. Hiç ummadığımız kişilerin, özellikle Türkiye'ye mal olmuş kişilerin farklı adımlarını göreceğiz. İşçi topluluklarını, sendikaları, İnsan Hakları Mahkemesi'ni ve sigorta konularını gündeme getirecek ve bu dolunay aslına baktığınızda sigorta şirketlerinin globalde ne kadar zorlandığını da gösterecek. Yengeç Oğlak aksındaki tutulmayla başlayan, Yengeç Oğlak aksında dolunayla biten 2020 hayatımızda kolay kolay unutmayacağız. Ama işin özü şu ki yeniden başlayacağız. Eskiye asla dönmeyeceğiz. 2020'de hayatınızı mikrodan makroya ne kadar değiştirdiyseniz işte bunun artılarını, eksilerini bugünlerde göreceksiniz. Ah İstanbul demişim bu yazımda ama tabii bu videonun altında uzun uzun bu dolunay yazısını okumanızı ayrıca tavsiye ederim. Hızlıca burçları anlatmaya geçeyim. Karanlık odalara ışık mısın ey dolunay başlığımla burçlara başlamak istiyorum. Çünkü çok şey öğreneceğiz, çok şey göreceğiz. Ama Koç burçlarını kendini her zamankinden daha az stresli bir dönem bekliyor. Ne de olsa yönetici gezegeni artık taşınıyor ve son 21 Aralık'tan sonra patlamalarla ilgili, işte öfke nöbetleriyle ilgili sevgili Koç burçlarının ne denir hiddeti dinmeye başlıyor. Eğer bugünlerde bir ortaklık yapmayı düşünüyorsanız sevgili Koç burçları, bence biraz bir görün, bu dolunayın hiddeti bitsin, 5 Ocak'tan sonra başlayın derim. Sevgili boğa burçları, ailenizle olan gerginliğiniz bir nebze artsa da aslına baktığınızda geçmişten gelen küslükleri, kırgınlıkları, kavgayı, öfkeyi bitireceksiniz. Çünkü artık siz de büyüdünüz, siz de farklı bakmayı bu hayatta öğrendiniz. Hele 2020 size çok değer kattı demeden edemeyeceğim. 2018 Kasım'ını, 2019'un Nisan ayını hepinizin hayatlarında bir kırılma olarak kendi hayatlarınıza not düşmüştü hatırlarsanız sevgili boğalar. Şimdi bu toprak ve su aksında gerçekleşecek dolunaysa size ne kadar gereksiz veya çok fazla öfkelenip üzüldüğünüzü göstermeyi planlıyor. Sevgili ikizler burçları, iş yaşantınızda getirmiş olduğu bir takım sorumlulukları düşünmek zorunda kalacaksınız. Özellikle çalıştığınız yerde fazladan mesai, farklı sorumluluklar almaya doğru itilebilirsiniz. Buralarda haklarınızı konuşmanızı tetikleyecek. Ne de olsa bir yandan da Satürn, Jüpiter artık Kova burcunda el ele biraz daha devam edecekler. Sonrasında Jüpiter yelkenler fora deyip Satürn'den uzaklaşacak ve hızla Kova burcunda devinim olacak. Bu da demektir ki sevgili ikizler burçlarına kariyerleriyle ilgili farklı fırsatlar da çıkabilir. Eğer bir yeni iş kurmayı düşünüyorsanız sevgili ikizler burçları, biraz araştırma yapmanızı tavsiye ederim. Yengeç burçları, Burcunuzda gerçekleşen bir dolunay var. Karanlık odalara ışık olan bir dolunay var. Karanlık yıla ışık olan bir dolunay var ve sizi yakından ilgilendiriyor. Geçmişten alacağınız paraları, geçmişte uğradığınız bir takım hukuksal haksızlıkları bu dönemde çözebileceğinizi işaret ediyor ve bununla ilgili bir takım yasa, düzenleme, haber önünüze gelebilir. Geçmişten gelen yüklerinizden kurtuluyorsunuz. Öyle diyor burcunuzda gerçekleşen dolunay. Ve Aslan Burcu maddi açıdan yaptığınız planların istediğiniz düzeyde gitmesi, evet yolunda gidebilir ama ikili ilişkiler konusunda biraz zorlanıyorsunuz. Farkındaysanız sevgili aslanlar, son 1,5 yıldır özellikle 2019'un son günlerinden bu yana ikili ilişkilerle ilgili enteresan bir inatlaşmadan geçiyorsunuz. O yüzden de 2009'dan bu yana ne yaşadıysanız, 2009'da hangi hayatınız hangi bölümlere, yollara girdiyse şimdi yeniden o bölümlerden, o yollardan çok daha farklı tecrübelerle geçebilirsiniz. Bence bugünlerde ikili ilişkilerle ilgili çok büyük riskler almayın. Çünkü ne de olsa Yengeç burcunda gerçekleşen dolunay, unutmayın yengecin ayı yönettiğini, en yüce noktada gerçekleşen dolunayın aslında insanlığı kurtarmak, sistemleri yıkmak için yılın son gününü beklediğini burada bir kere daha hazır yengeci aslanı anlatırken altını çizelim. Sevgili Başak Burçları, dolunayda büyük ölçüde etkileneceği burçlardan birisiniz. Rakipleriniz, kıskananlarınız, geçmişteki konuları açmak isteyenler, dedikodular çok olabilir. Akraba bazen size göre akbaba olabilir. Tembelleri, oturduğu yerden konuşanları, çok açık konuşuyorum farkındaysanız, kafaya takmayın. Çünkü sizi bugüne kadar getiren şeyler emeklerinizle, tecrübelerinizle, yer yer pişmanlıklarınızı en iyi siz biliyorsunuz. Kendinizi çok eğittiniz ve geliştirdiniz. Gerisini geride bırakın. Çünkü 2021 geliyor. Tekrar burada hatırlatalım. Sevgili terazi burçları, ilişkinizde duygusal dalgalanmalardan geçiyorsunuz. Özellikle uzak arası, şehirler arası, ülkeler arası ilişkiler yaşıyorsanız veya bu tarz ortaklı yapılarınız varsa bugünlerde parayı, ilişkiyi, iş yerinde bir ilişkiniz varsa hem iş hem ilişkiyi konusunda zorlanabilirsiniz. Eğer ilişkinizdeki birlikte olduğunuz kişinin sırları olduğunu düşünüyorsanız Yengeç burcundaki dolunay affetmez. Her şeyi ortaya döker ve siz de bugünlerde duyacaklarınıza hazır olun diyor. Sevgili Akrep burçları, en çok özen gösterdiğiniz günlerden geçiyorsunuz. Bir takım aksilikler yaşayabilirsiniz. Sitemkar tavrınızı malum Dolunay Su burcunda gerçekleştiği için de alabiliriz ama günler çok hızlı, aniden bir takım sorumluluklara karşı karşıya kalabilirsiniz. Sevgili yay burçları, 2020'nin Haziran'dan bu yana eğer geçmişe bakmamayı öğrendiyseniz, 14 Aralık'tan bu yana ben önüme bakıyorum kimin ne hali varsa görsün diyorsanız, kötünün de yanına kalmaz diyorsanız, unutmayı tercih ediyorsanız, yeniden hayatınızı inşa etmeye varsanız, kazanan 2021'de siz varsınız. Bakın bu videoda bir tek 2021 ile ilgili notları size düştüm. Ama yok affetmiyorum, inat ediyorum, ne zaman onun başına iş gelecek diye bekliyorum diyorsanız vay halinize. Çünkü 2021'deki tutulmalar burcunuzda, bilginize. Bu kadar açık konuştuğum videoda pek az rastlanır. Hadi burada iyisiniz, değerlendirin derim. İçsel sorgulamalardan geçirmeye çalışıyor bu dolunay. Eskiye çekiyor sizi, geçmişe çekiyor. Çünkü bu dolunayın biraz da manyetik alanı var. O yüzden de geçmişe çekilmemenizi tavsiye ederim. Dünyanın kalbi bile zorlanırken siz geçmişteki sorunları bugünden çözemeyeceğinize göre gelin ileriye bakın. Çünkü hayattan alacaklı burçlardansınız. Özellikle 2020'de çok şeyinizi ertelediniz ve ötelediniz. Sevgili oğlaklar, sıkça sizden bahsettim. Çok çektiniz, çok zorlandınız. Kamera arkasındaki arkadaşımız da oğlakmış. Ona da gelsin bu lafımız. Türkiye'ye gelsin, Türkiye'nin 7. evine gelsin, herkese gelsin. Geçmiş olsun, iyileşiyorsunuz. Eski neşeli, coşkulu, en önemlisi de paralı günlerinize dönüyorsunuz. Yönetici gezegeniniz canınızı okudu, burnunuzdan getirdi. O kadar sertti ki dünyayı da pandemiye itti. Tamamdır kardeşim, kurtuluyoruz. Siz de kurtuluyorsunuz. O yüzden de sevgili oğlak burçlarına şunu söyleyebilirim. Yeni bir sayfa açacaksınız. Eğer son 2 yıldır farklı bir semte taşındıysanız eski semtinize geri geleceksiniz. Son 2 yıldır çok maddi durumlarda büyük ölçüde risk aldıysanız tekrar eski kazançlarınıza geri döneceksiniz. Eğer son 3 yıldır gerçekten sıkıştım, eski dostluklarım bitti, kimse kimseyi tanımıyor, kendi kabıma çekildim diyorsanız yeniden başlayacaksınız. Bu yeni kelimesi Satürn hemen önünüzdeki burca gitti. Onun desteğiyle ve doğum gününüzden geçiyorsunuz. Doğum gününüz de buradan kutlu olsun diyorum. Sevgili kovalar, belli uğraşlar sonucu elde ettiğiniz maddi birikiminizi en doğru şekilde değerlendireceksiniz. Yatırım yapacaksınız. Ev almak istiyorsanız herkese al demiyoruz. Ama kovalara yatırım yapmayı düşünüyorsanız alın diyoruz. Malum en zengini o. Çünkü 2 tane misafir var gök kubbede. Dünya pandemiyi kopardı. Hemen arkasına 100 yılda bir gerçekleşen iki gezegeni de kova burcunda misafir ettiğine göre misafiriniz ağırsa o zaman yolunuz açıktır der ve bu döngüde yatırımları bir tek sizi destekliyor deriz. Akrabalar konusunda ise önünüze tuhaf ani haberler gelebilir. Burada da üstünüze düşeni yaparsınız ama kulağınızın tekini tıkamanızı herkese, en çok kovaya ve oğlağa tavsiye ederim.
Sevgili balık burçları uzun soluklu düşünceler içindeyken farkındaysanız geçen yıl yani 2019'un Nisan'dan bu yana sizi herkes yanlış yönlendirdi. Gereksiz harcamalar yaptınız, yüzünüzde gülen dost sandınız, işte ilgi gösterdiniz, anlamaya çalıştınız. Böyle konuşunca biraz kulağa farklı geliyor. Sanki böyle anneniz gibi davranıyormuşum gibi geliyor olabilir size ama yoruldunuz. Peki neden bütün balıklar 2019'da yorulduğuna gelecek olursa yönetici gezegeniniz Neptün 2019'un sonunda kalbinizden geçti. Yani balığın kalbinden yönetici gezegeniniz geçince zaten bir illüzyonun içine insanlık da düştü. Ve dolayısıyla siz de birazcık kendi kabuğunuza çekildiniz. Evliliğinizden, çocuğunuzdan, günlük rutininizden çok uzaklaştınız. Kendinizden çok da aslına baktığınızda memnun değilsiniz ama bu Yengeç burcunda ve insan burcunda gerçekleşen dolunay su burcunda olmasıyla birlikte sizi birazcık eski günlerinize geri döndürecek ve benim aslında her şeyim var. Ben aslında her şeyi yapabilirim fikriyle zaten kendinizi çok daha rahat hissedeceksiniz. İç huzurunuzu yakalayacaksınız. Yengeç burcundaki dolunayı size anlattım. Ben 2020'yi kapattım. Siz de bence kapatın ve bu videonun altına bir yazı bıraktım. Ama eğer derseniz ki ben astrolojiye çok uzağım, hani olur da bu pandeminin birisi kitaba yazmış mı derseniz size rafınızda anı olsun diye bu kitabı alın derim. Her kitabı demem ama bu kitabı alın, nelerden geçtiğinizi şöyle bir hatırlarsınız. 2020'yi kapatmanız dileğiyle hesaplarınızı iyi kapatın çünkü 2021 başka olacak.